Brava'yı kullanarak açıkçası sizin Çin malı motosikletinizi yukarıya doğru hiçbir ekstra para ödemeden Japon malı motosikletler kulvarına çıkartmaya başlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, yine çok değerli bir müşterimiz ve artık dostumuz Serhat Bey standımızı ziyaret etti. Kendisinin ürünlerimizle alakalı bizle tanışmadan önce de çok güzel, çok büyük tecrübeleri vardı. Standımızı ziyaret ettiler. Kendilerinin de tecrübelerini paylaşmalarını sizlerle istedik. Kendisi
NK250 kullanıyorum abi.
DK250'yi kullanıyor. Uzun zamandır Brava motor yağlarını kullanıyor. Bizde de yeni tanıştı. Şimdi kendileri motoruna Brava'nın Extreme serisi 9000 540'ını kullanıyorlar. Artı motosiklet yağ katkısını. Şimdi kullanıcı olarak kendisinden ürünle alakalı düşüncelerini ve gördüğü farkları bizimle paylaşmasını istedim. Hoş geldin Serhat'cığım.
Hoş bulduk abi. Arkadaşlar merhabalar. 2023 model NK250'm var. 0 kilometreden beri bende. İlk rodaj bakımı 300 kilometreden bu yana sürekli aynı yağ kullanmaktayım. Brava ile tanışmam internetten dolaylı oldu. Firmayla Uğur abiyle tanıştık. Sağ olsun bize her konuda yardımcı oldu. Denedim. Bugüne kadar hiçbir pişmanlığım yok ve kesinlikle muhakkak deneyin diyorum.
Peki motorunda DK250 ne fark hissediyorsun mesela?
NK250. Ve sıfır aldım bu arada abi.
Vibrasyon, titreme
Zaten koyduktan sonra abi en büyük göze çarpan olayı size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yağın o dolum yumuşuk tarafı var ya, cam tarafı. O cam tarafından yağ koyduktan sonra bakın belirli bir kilometre boyunca bu yağ kararmıyor, hala yağ kendini sarı olarak koyduğunu görüyor.
kendini koruyor.
Koruyor abi.
Mesela uzun kilometreler boyunca ürün tam performans veriyor. Genelde Çin markası motorlarda en büyük problem vibrasyon ve titreme, performans kayıpları, işte yüksek süratlere çıkarken ki zorlanması, yani makine kendini hissettiriyor ve kullanıcıları da yani bir Yamaha ya da Honda'ya göre kıyaslarsan, doğru mu?
Çok yüksek titreşime sahip abi zaten.
Kesinlikle. Şimdi kim istemez aynı paraya verseler Yamaha, Honda'yı almayı? Herkes ister değil mi? Ama şimdi bizim Brava'yı kullanarak açıkçası sizin Çin malı motosikletinizi yukarıya doğru hiçbir ekstra para ödemeden Japon malı motosikletler kulvarına çıkartmaya başlıyorsunuz. Yani ürün sadece sistem koruyucu değil, aynı zamanda sürtünmeyi azalttığı için titreşim ve vibrasyonu azaltıyor. Motordaki konforunuzu, memnuniyetinizi daha yukarıya çekiyor. Bunu kullanıp Serhat Bey kendisi CF'de yaşadı. Özellikle paylaşmasını istedik. Hangi ürünü kullandı? Extreme serisinin 4T 540 ürünümüzü bu şekilde. Yanında motosiklet yağ katkımızı. Siz de bu ürünü benzer motorlarda ya da 250 cc, 300 cc, tek silindir, çift silindir motorlarda kullanarak tecrübe edip o memnuniyeti yakalayabilirsiniz. Motorunuz hiçbir ekstra para ödemeden, şöyle söyleyeyim, 150 bin liralık motorunuz
Anında piyasa değeri 300 binlik motorlar gibi kesilebilir.
aynen, yani bunu yakalayabilirsiniz.
Abi hatta bir şey söyleyebilirim. Bak bu kadar da iddialıyım arkadaşlar. Bu yağı koymadan önce sesle o şiddeti, titreşimi ölçebiliyorsanız ölçün. Yağ koyduktan sonra da ölçün, gerçekten farkı kendileri anlayacak.
Kesinlikle. Şu anda ana üzerine durduğumuz en güzel şey bakın.
Yakıt tasarrufu mu ürün yapıyor? Ha, ölçebilirsiniz veya ölçemezsiniz ayrı bir mesele. Nedir? Performans artışı. Gerçekten ürün makinenin daha iyi süratlenmesini sağlıyor, daha iyi ivmelenmesini sağlıyor. Nedir? Hız kesiciye daha çabuk girmesini sağlıyor. Giremiyorsa da girmesini sağlıyor. Aynı bir tuning yapmış olduğunuz hissine kapılıyorsunuz ve bunu da nedir? Yakıt tüketimini de düşürerek yapıyor. Ama bunlardan çok daha önemlisi bizim gördüğümüz özellikle tek silindir, çift silindir Çin motosikletlerini kullanan arkadaşlar için en büyük problem titreşim, vibrasyon. Bunu da ciddi anlamda azaltıyor. Tek yapacağınız şey çok basit. Ne derler? Eski kültür, geçmişte kalan yağlarınızı değiştirin. Brava'ya %100 yerli malı, Türk malı marka olarak bir şans tanıyın.
Muhakkak değil.
Zaten ürün memnuniyet garantili olarak satılıyor. Ürünlerde hiçbir firmada olmayacak şekilde hem memnuniyet garantili hem sigortalı ürünler. Zaten şu anda da doğal yayılmasında kullanıcılar birbirlerine tavsiye ediyorlar.
Tabii ki ben zaten bu saatten sonra başka yağları kullanmayı zaten
Peki siz tavsiye ediyor musunuz? Tekrar üzerinden geçelim.
kesinlikle. Ben gerçekten size şunu samimiyetle söylüyorum arkadaşlar. Hatta kişilik itibariyle birazcık konulara çok hassas yaklaşan bir bireyim. Kesinlikle bir kereye mahsus deneyin ya. Ben sadece bunu söylüyorum. Daha önceki videolarda da her yerde de paylaşıyorum. Muhakkak ki bir defa mahsus deneyin.
Lütfen yağ katkısıyla birlikte kullanırsanız daha çok memnuniyet elde edersiniz. Aynı zamanda bizim yakıt katkımızı, şanzıman yağlarımızı da lütfen kullanın. Zincir yağlarımızı da kullanmanızı bekliyorum. Hepsinde müşteri memnuniyet garantisi var. Kullanıp kendiniz yaşayabilirsiniz. Kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Tekrar diğer arkadaşlarla görüşmek üzere. Hoş geldin Serhat. Saygılar.